Herkese merhabalar. Ufak bir yanlış anlaşılmadan dolayı bu videoyu çekmek durumunda kaldım. Son dönemlerde yoğun bir şekilde beni ve ekip arkadaşlarımı müzikseverler ve dostlar arayıp Hakan Altun müziği bırakmış diye bir şeyler dolanıyormuş ortalarda. Bu kesinlikle yanlış bir anlaşılma. Sevgili Alişan'la sevgili Demet kardeşlerim bizzat kendileri arayıp beni çok nazik bir şekilde programlarına davet ettiler. Ben de programın hayırlı uğurlu olmasını diledim. Ancak Bodrum'da yaşadığımı ve 2020 yılında pandemiden dolayı şarkı söylemeyeceğimi iletmiştim kendilerine. Hem moralim bozuk hem riskli gruptayım ben. 2021 yılında da gece kulüplerini bırakıp, barları bırakıp inşallah müzikseverlerle sağlıklı günlerde, konserlerde şarkı söylemeyi düşünüyoruz. Allah bu bedene can verdiği sürece, sağlık verdiği sürece ben şarkılarımı sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada bizim haddimiz değildir müziği bırakmak. Ancak müzik bizi bırakabilir.